Babamı ben kaleye çıktım.
Götüyle böyle böyle et.
<laughs> Babamı ben kaleye çıktım. Sen çıkamadın. Babamı. Bak manzaraya. Bak hakikaten de burası büyükmüş ya. İbo babamı. <laughs> Ben kaleye çıktım, sen çıkamadın.
Ayıp.
Oo bak biraz orada. Oo stadyum.
Şöyle, şöyle.
Bak düşme. Bak sen tutuyor.
Göreyim.
Korkma bak sen tutuyor.
Bırak ben niye korkuyor mu?
Bak korkma. <laughs> Ben buradan atlasam ne olur?
Boku çıkar.
<laughs> Bak bak ben buradan. Aa bak şuradan tam görüyorum. Dedem oteline.
Ha bu dedem orada bak. Bak.
Ben tam görüyorum.
Bak telefon çektim ya dedem orada.
Hani. İbo babamı ya. Hadi bak tamam.
Ha anne popom yedi.
Anne babamı ben çıktım siz çıkamadınız. Bakayım. Uy. Baktığımda bile korktum. Elmama bak.
Şu ne lan? O ne? Şurası ne?
Neresi?
Şu kırmızı var ya tepe karşıda.
Hani orası stadyum.
O yeşil satayım. O kırmızı var. O turuncu.
Orası işte yanları ha.
O değil değil. Burası bak oradan.
Hani. Ha.
Karaköy tarafında.
Oralar işte.
Turuncu turuncu bak.
Tamam işte oralar şey.